Son dönemde kadınlar da çok fazla kumar oynamaya başladı mı?
Eskisine oranla evet başladı. Şunu şöyle söyleyeyim. Çünkü kadınlar erkeklerden her zaman daha akıllı olduğu için kumarhaneler, kumarhane zamanında kadınların oynayan kadın sayısı azdı. Kadınlar çünkü erkeklerden her zaman daha akıllıydı. Bugün de akıllılar. Fakat eskiden yüzde doksan erkek on kadın varsa kasino işinde, şimdi bana gelen mesajlardan, yorumlardan biliyorum ki o oran yüzde ondan çok daha yüksek.
Ama bu e, bence bu sanal bahis, yani ne derler, sanal çizgi film olan veya olmayan neyse, cep telefonuna giren kumar kadınların daha çok ilgisini çekti. Çünkü artık gizli gizli oynayabiliyorlar. Dolayısıyla kadınlarda daha fazla bir utanma duygusu olur ya normalde, erkek kadar rahat söyleyemez. Bu sayede bunu da kadın kendi dünyasında yapmaya başladı. Artık evlerde insanlar toplanmaya başladılar. Ekranlara yansıtıp paralarını birleştirip oynamaya başladılar. Ya maç izler gibi bir hale getirdiler olayı. Yani bunu böyle anlatıp da insanların kulağına kaçırmak da istemiyorum bilmeyenin ama yani.